Ballarım selamlar. Geçen gün sizden Instagram üzerinde stajyer, stajyer avukatlık hakkında sorularınızı bana sormanızı istedim ve bayağı da bir soru almışız. Şimdi onları cevaplayacağım size. Bilmeyenler için adım İrem. iki bin on sekizde Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenci hayatıma başladım. iki bin yirmi üçte mezun oldum. Bir yıl hazırlık artı dört yıl lisans eğitimi, beş yılı tamamladım. Şimdi İstanbul Barosu'nda adli stajımı yapıyorum. Aynı anda bir ofiste de çalışıyorum. Şimdi hepsini tek tek açıklayacağım size merak ettiğiniz soruları falan. Ee, ilk soru şöyle bir şey olmuş. Mezun olduğun okul ve not ortalama ne ölçüde etki ediyor staj kabulünde? Ya bence mezun olduğunuz okul ediyor yani. Hani ben Koç mezunuyum deyince çok farklı, hani e, daha yani pozitif bir yönü olduğunu söyleyebilirim Koç'tan mezun olduğumu söyleyebilirim. Çünkü Koç'ta hani dersler zor. Hani artık şey oldu birazcık Koç, hani artık parayla da girilebilen bir bölüm oldu, bir okul oldu. Ama her ne kadar parayla girilse de o sınavlar gerçekten çok zor ve yani gerçekten kendinizi adamadıkça geçemezsiniz. O yüzden Koç mezunlarının belli bir bilgi birikiminin olduğu kabul ediliyor. Ve benim Koç mezunu olmam işe yaramıştı. Not ortalamamı açıkçası C V'mi yolladım ama hani not ortalamamı spesifik sormadılar. Çok da iyi değildi benim not ortalamam bu arada. iki elli dört ile mezun oldum. Çünkü artık bir yerden sonra mezun olayım da hani ne olursa olsun sadece artık mezun olayım yeter gözüyle baktım. Ama bence mezun olduğunuz okul önemli. Hem peki çok iyi bir okuldan mezun olamadığınızı düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? Onu da söyleyeyim size. C V'nizi olabildiğince doldurun arkadaşlar. Bu dışarıdaki ses acaba size çok geliyor mu bilmiyorum ama C V'nizi olabildiğince doldurun. Bol bol stajlar yapın, yaz stajı yapın, uzun dönem kış stajı yapın. Sertifika programlarına katılın, yabancı dil öğrenin, bunları geliştirin. Bunlar gerçekten çok önemli. C V'nizi doldurmak çok önemli. Mutlaka C V'nizi doldurun. Bazı bürolar stajda puanlandırma yapıyorlar. Senin çalıştığın yerde öyle mi İrem? Hayır, bizde puanlandırma yok. Neyse o yüzden yani hepimiz. Staj süresinde kendimizi geliştirmek için ya da staja başlamadan evvel neler tavsiye edersiniz? Staj süresinde kendinizi geliştirebileceğiniz çok bir vaktiniz olmuyor dostlarım. Size açık açık söyleyeyim. Ya da en azından benim olmuyor. Çünkü benim işim dokuzda başlıyor. altı buçuk yedi gibi çıkıyorum. Bunları da bir buçuk, bir buçuk yani giderken bir buçuk dönerken bir buçuk saat yola veriyorum. O yüzden eve geldiğimde açıkçası kendimi geliştirmek için bir şey yapacak enerjim olmuyor. Ben tüm geliştirmemi ofiste yaptığımı düşünüyorum. Ama vaktiniz oluyorsa ne yapabilirsiniz? Resmi gazeteyi takip edebilirsiniz. Random öyle bir yerden yönetmelik bulup okuyabilirsiniz. Kanunları okuyabilirsiniz. Bunlar gerçekten bazı bilgilerin kafanıza kazınması çok önemli bence. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz ama ben <laughs> yapamam şu anda. E, C V doldurmak ve kendinizi geliştirmek için ne önerirsiniz? Daha demin aslında bahsettim bunu C V doldurmaktan ama daha spesifik bahsedeyim. Şimdi C V nasıl doldurulur? İlk ondan bahsedeyim. Ben C V'mi internette C V Maker diye bir site mi vardı? otuz kırk liraya sanırım hazırlamıştım. Çok emin değilim. Word'ün bunun için kendi hazır taslakları da var ama ben daha profesyonel gözüksün istedim. Herkesle C V'min tas template diyeceğim. Türkçesini bilemediğim için bana kızacaksınız.
Taslağı mı diyeceğim bilmiyorum. Taslağının herkesle aynı olmasını istemedim. Yani bir insan kaynaklarındaki biri benim C V'me tıkladığında herkesle tık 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 aynı olmasını istemediğim için o web sitelerinden hazırladım. İçine iki yaz stajı yapmıştım. Onu yazdım. Üniversitedeyken İngiltere'ye dil okuluna gitmiştim. Onu yazdım. Ee, üniversitedeyken birkaç kulüpte yönetim kurulu üyesi oldum. Onları yazmıştım. İşte katıldığım sertifika programlarını, seminerleri, her şeyi yazdım. Bildiğim dilleri yazdım. Ee, akademi dışı hobilerimi yazdım. Çünkü bu tarz şeyler çok önemli. Bence bunları yazın C V'nize. Yarın öbür gün size bunlar, e, artı olarak geri dönecektir. Herkes için bu kadar zor mu? Ya bence mesela ben görüyorum diğer, e, stajyer avukat ya da avukat olup influencerlık yapanları eventlere gidebilecek falan vakit buluyorlar. Nasıl buluyorlar bilmiyorum. Belki daha az yoğun bir ofiste çalışıyorlardır. Bilmiyorum. Herkesin bence bu kadar zor değil. Ama ben yoğun bir yerde çalıştığım için bana bir tık zor. E, duruşmalara katılıyor musun diye bir soru gelmiş. E, açıkçası katılamadım. Katılmak istiyordum ama katılamadım. İnşallah yarın öbür gün ileride katılırım. Stajda neler yapıyorsun? Dilekçe yazıyor musun yoksa hukuki araştırma mı daha çok? Benim şu anki ofisimde şöyle bir staj sistemi var. İlk altı ay corporate departmanda, yani kurumsal departmanda staj yapıyorum. Şu an hala kurumsaldaki stajımdayım. Burada ne yapıyorum? Çeviriler yapıyorum. Araştırmalar yapıyorum. Sözleşmeler inceliyorum. İşte genel kurul, yönetim kurulu tutanaklarının taslağını hazırlıyorum. Sözleşme taslaklarını hazırlıyoruz. Track'li çalışıyoruz. Yani Microsoft'ta Word'de var ya track'li. E, izlemeler açık oluyor galiba. Yaptığınız değişikliklere falan gönderdiğiniz kişiler gönderebiliyor. Sonra proof yapıyorum. Yani sözleşmelerde mesela atıyorum ilk başta şey oluyor ya, iki nokta bir açıklama, iki nokta iki açıklama. Sonra aşağıda yukarıya atıfta bulunuyor. Ama yeknesak mı? Yani buradaki iki nokta bir ile buradaki iki nokta bir aynı mı? Çünkü sözleşmeler defalarca kez revizeden geçiyor. Ve bunlar yeknesak mı onları kontrol ediyorum. Bunu geçen gün hatta bir Reels hazırladım neler yapıyorum stajda diye. Ona bakabilirsiniz. Çünkü şu an spesifik size bir şey diyemiyorum. Ama işte, e, şirketlerin esas sözleşmelerini hazırlıyoruz. Ta-, eklerini hazırlıyoruz vesaire. Çok fazla şey yapıyorum şu anda. Ama daha dilekçe kısmına gelemedim. E, onu stajımın ikinci altıncı ayında dava kısmında staj yapacağım. Orada öğreneceğim diye umuyorum. Neden savcı hakim olmak değil de avukatlık yapmak istedin? Savcılık hala ara ara aklımda açıkçası ama mülakat sistemlerinin adaletsiz olması beni geriyor ve istemiyorum. Çünkü e, hakim savcılıkta bir sınava giriyorsunuz, sonra bir de sözlü mülakat oluyor ve sözlü mülakatta açıkçası birazcık taraflı bir, e, tanıdığınızın olması gerekiyor diyeyim. Olmasa çok kolay elenebiliyorsunuz. Bununla alakalı çok fazla haber okudum ve bunlar beni çok gerdi. Yoksa savcı olmak hala ara ara bir istiyorum ama Yok yani benim öyle bir torpil yaptırabilecek tanıdığım ve yaptırmak da istemiyorum. Bu tarz şeylerin adaletli olmadığını görüyorum ve açıkçası bunlar beni soğutuyor hakim savcılıktan. Hiç bilmediğim bir alanda staja başlamak düşündürüyor. Sence ne yapmalı? Ya bence çok da bir şey yapmamalı. Ben de açıkçası şu anda corporate'e stajına başladığımda şu an yaptığım şeylerin hiçbirini yapmayı bilmiyordum. Neticede o ofise gelen kişiler de yapmayı bilmiyordu. O yüzden herkes çok anlayışlı oluyor bence bu konuda. Size tek tek anlatıyorlar ne yapmanız gerektiğini, defalarca kez anlatıyorlar. En azından benim ofisim de öyle. Defalarca kez bana şunu şöyle yap, bunu böyle yap anlattılar. Hala öğreniyorum bir sürü şey. O yüzden bence hiç bilmediğim bir alanda staj yapmak çok korkutucu değil. Çünkü staj aslında bunun için, öğrenmek için. O yüzden bence eğer ilgili olduğun bir alan olacağını düşünüyorsan kesinlikle git oradan. Yaz stajı yapacak büroları nasıl bulabiliriz veya genel yaz stajı hakkında biraz bilgi verebilir misin? Ben yaz stajı yapacağım ofislerden birini şeyden bulmuştum. Google'a girip İstanbul Barosu staj ilanları yazmıştım. Ve orada bir sürü ofis staj ilanları veriyor yaz stajyeri için. Ben, yani yasal staj için de var bu arada orada bir sürü ilan. Ben oradan bir yaz stajımı bulmuştum. Orada yaptım. İkinci yaz stajında Legal beş yüz diye bir web site var. Orada Türkiye'deki yok evet Türkiye'deki en iyi beş yüz hukuk bürosunun bilgileri var. Türkiye'deki mi? Evet, Türkiye'deki. E, onların böyle yaz stajı ve yasal stajında ikisinin de başvuru dönemleri Ocak'ta falan başlıyor. Ocak, Şubat'ta. Ben hepsine tek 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 girip o kısımdan başvurup C V'mi yollamıştım. Öyle mülakata girerek geri dönüş yaptılar ama ben size legal, yani bir stajınızı küçük butik bir ofiste, bir stajınızı büyük bir ofiste yapmanızı öneririm. Çünkü küçük ofislerde daha böyle iş görüyorsunuz ama büyük ofislerde daha corporate life'ı görüyorsunuz. Bence her ikisi de iyi. Bir de yarın öbür gün iyi maaş alan bir yerde çalışmak istiyorsanız, iyi maaş veren bir yerde pardon, Legal beş yüz ofisleri bir tık daha iyi maaş veriyor. Bunu da size söyleyeyim. Yani o beş bin altı bin liralarla staja başlamak istemiyorsanız Legal beş yüzdeki ofislere başvurabilirsiniz. Ama bu ofislerde genellikle İngilizce e, yeterlilik belgesi istiyorlar. TOEFL, I E L T S gibi, o da aklınızda bulunsun. Her şirketin başvuru süreci farklı oluyor. Yine Ocak, Şubat, aslında şu an başlamıştır, belki de başlamak üzeredir, bilmiyorum. Legal beş yüzde girin, sitelere tek tek bakın. Hatta bunu Berfin benim arkadaşım bir Excel yapmıştı. Şu ofisinki şu tarihte başlıyor, şunları istiyor. Şu ofisinki şu tarihte başlıyor, şunları istiyor. Başvurduklarını kırmızıyla işaretliyordu falan. O tarz tak şeyler yapabilirsiniz. Mesleğe ilk adım attığında korktuğun, endişelendiğin anları nasıl başa çıkabildin? Arabada kaç kez ağladığımı bir ben bir Allah biliyor. Çok stresli bir iş, yalan yok gerçekten. Deadline'ın çok yakın olan işler oluyor ve çok geriliyor insan. Yani hala çok zorlanıyorum. Şu iki üç haftadır bir tık daha bence başarabiliyorum bu stresle baş etmeyi. Ama zor yani, kolay değil. Ama hayatın hangi alanı stressiz ki diye düşünüyorum. Hukuk evet bir tık daha stresli. Bu konuda yüzde bin katılıyorum.
Ama öğreniyor galiba insan, <laughs> bilmiyorum. Üniversitede okurken staj yaptığın yerin önemli olduğunu, çünkü mezun olduğunda orada çalışma şansının yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun? Ben üniversitede iki yerde staj yaptım. Şu an ikisinde de çalışmıyorum. Yani önemli ama çok da önemli değil bence. Benim birçok arkadaşım şu an üniversitede staj yaptığı yerlerden alakasız yerlerde çalışıyor. Çok tatlı Begüm yazmış ki tam olarak ne yapıyorsun aşkım mesela? Bir de gerçekten öğrendiklerimizi kullanıyor muyuz yoksa işi çalışırken mi öğreniyoruz? Bir de seni çok seviyorum idolçem. Tam olarak ne yapıyorsun? Aslında önceden de söyledim. İşte sözleşmeler hazırlıyorum, çeviri yapıyorum, kontroller yapıyorum, araştırmalar yapıyorum, karar aratıyorum. Yani bu tarz dediğim şeyleri yapıyorum aslında. Instagram'da beni takip ederseniz orada çok fazla ne yaptığımı paylaşıyorum. Oradan beni takip ederseniz daha e, güncel bilgilere sahip olabilirsiniz. Çünkü YouTube'a video çekmek için video çekiyorum, editliyorum, yüklüyorum ama Instagram'a direkt tık story çekip atabiliyorum. O yüzden sizi Instagram'a bekliyorum. Hatta orada bir Reels çektim stajyer avukat olarak şu an ne iş yapıyorum diye. Orada her şeyi yazdım, yaptım. Hatta ajandama baktım şu anda neler yapmışım diye onların hepsini ekledim. Ee, Y K S hakkında bilgi veremem. <laughs> Çünkü o çok eski yani ben Y K S'ye altı sene önce iki bin on sekizde girdim. altı sene oldu. Hiç e, güncel ve taze bilgilerim yok bu konuda. Verirsem yanıltıcı olurum. O yüzden e, bakalım. İş mülakatlarında en çok neye dikkat ediyorlar acaba C V'de? Bence İngilizce. İngilizce gerçekten çok önemli. Çünkü artık yani İngilizce bilmek bir artı olumlu bir şey değil, bir zorunluluk gibi bakılıyor birçok yerde. O yüzden yani dil çok önemli. Gerçekten aşırı önemli. Ne yapın, ne edin, İngilizcenizi bir şekilde geliştirin. Zorlandığım zamanlarda özgüvenimi ve motivasyonumu yeniden nasıl kazanıyorum? Ve kazanmak zorundayım. Başka bir çarem yok. Hayat motivasyonlarım var. Hayat hedeflerim var. Bir gün onları gerçekleştireceğimi biliyorum ve o gün onları gerçekleştirmek için şu an bu aşamadan geçmek zorundayım yani. O yüzden bir şekilde yani diyorum ki başka çarem yok. Bunu kendim için yapıyorum. Alışacağım bir şekilde. Hukuk okumakla ilgili keşkelerin neler? Şu an bulunduğun durumdan memnun musun? Bulunduğum durumdan çok memnunum. Yani açıkçası üniversitedeyken hukuk hayatının, avukatlık hayatının böyle olacağını düşünmüyordum ama böyleymiş. O yüzden mezun olunca bir böyle mala döndüm. Ama şu an bir tık daha alıştım. Hukuk okumakla ilgili keşkem ne biliyor musunuz? Keşke derslere daha düzenli gidip e, dersleri düzenli çalışsaydım. Ben hep vizelerden ve finallerden bir hafta önce çalıştım ve şu anda o yüzden bilgilerim çok kazılı değil kafamda. Çünkü o an ezberledim, öğrendim. Sınav bitince çıktı kafamdan ama düzenli çalışsaydım öyle olmayacaktı. O yüzden yani eşeklik ettim. Ben düzenli çalışmadım. Siz siz olun, düzenli çalışın. Yani maaş skalası ile alakalı çok soru gelmiş. Yani size dediğim gibi ben bunu spesifik bir şey diyemem. Ama çoğu büro benim duyduğum asgari veriyor şu anda. Asgari, asgarinin bir tık üstü, asgarinin bir tık altı. Çoğu bant böyle değişiyor. Ama asgarinin iki üç katı veren ofisler de var. Bunlar işte dediğim gibi Legal beş yüzdeki ofisler oluyor genellikle. Oraya araştırın diyebilirim size. Stajyer avukatlık ne kadar süre ve diploma stajyerlik süresi bitince mi alınıyor? Şimdi şöyle oluyor stajyer avukatlığa başlamak. Ee, İstanbul Barosu'nun web sitesinde gerekli şeyler var, belgeler. Onları toplayıp baroya gidiyorsunuz. İki baro var biliyorsunuz. Bir birinci baro, bir ikinci baro. Belki ikinci baronun şeyleri farklıdır bilmiyorum. Ben birinci baroya kaydoldum.
Ee, işte mezuniyet belgeniz, şu bu götürüyorsunuz. Avukattan alınan imzalı bir şeyler. Birkaç belge, tam emin değilim, tam net hatırlamıyorum. Onları götürüp baroya başvuruyorsunuz. Sonra iki hafta askı süreci gibi, askı süreci değil de inceleniyor belgeleriniz. Sonra iki hafta sonra ben Çağlayan'a gittim. Belgelerimi oradan o gün aldım. Bir misafirim eklendi ve anneme makyaj yapmak durumunda kaldım. O yüzden bölündüm, kusura bakmayın. E sonra ne anlatıyordum? Stajyer avukatlık sürecini anlatıyordum. Sonra işte Çağlayan'dan gittim, belgelerimi aldım. Ve o an yasal stajım başladı. Yasal stajın ilk altı ayı adliyede oluyor. İkinci altı ay ofis stajı oluyor. Ama adliye stajı yapabiliyorken artık bir resmi gazetede yönetmelik mi çıktı? Bir Cumhurbaşkanı kararı mı çıktı? Tam emin değilim. Ama artık adli stajınızı yapıyorken bir ofiste de çalışabiliyorsunuz. Önceden bu yasaktı. İllegaldi yani. E, altı ay adliye stajınızı yapıyorsunuz. Sonra altı ay ofis stajınızı yapıyorsunuz. Toplamda bir ay sürüyor. Sonra bu belgeleri tekrar gidip baroya veriyorsunuz. Yaptığınız stajınızı bitirdiğinize dair. Sonra ilk bir tekrar belgeleriniz inceleniyor. Onaylanırsa ruhsatınız basılıyor. Bu da bir buçuk iki ay sürüyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani ben adli stajıma Eylül sonunda başladım. Kasım'ın ortasında falan ruhsatımı alacağım diye düşünüyorum. Bir yıl iki ay falan sürüyor aşağı yukarı. Ofiste çalışmak nasıl? Mesela ben tuvalet işlerinden aşırı korkuyorum. İ B S. Ortamı, saatler. Yani ben artık bu hayata alıştım. Karnım hep şiş ve gazlı, yapacak bir şey yok. Ofiste çalışmak nasıl? Güzel yani. Be- beklentiniz ne onu bilmiyorum ama ortamı bizim tatlı bir ortamı var. Resmi ama e, esprili, eğlenceli bir ortamımız var. Saatlerim benim dokuz, altı buçuk. En erken altı buçuk'a çıkıyorum. En geç de dokuzda giriyorum. En iyi bürolar Legal beş yüzdeki bürolar mı? Ya sanıyorum ki evet. Yani en büyük müvekkiller genellikle o Legal beş yüzdeki o, en büyük müvekkiller genellikle o Legal beş yüzdeki bürolarda oluyor. Oralar daha iyi gibi. Tekrar meslek seçimi yapsan hukuk olur muydu veya hangi bölüm isterdim? Bunu bana şu an sormayın çünkü şu an stajımda olduğum için çok daralıyorum dönem dönem. Bunu stajım bitince bir daha sorun bana, o zaman cevaplayayım. İstanbul'da staj bulmak zor mu? Bence zor. Yani ben bayağı aradım staj açıkçası. Bilenler, beni Instagram'da takip edenler biliyor. O staj bulma, iş bulma sürecim bayağı zordu. Zor yani. Stajda işini kolaylaştıran materyaller neler? Yeni başlayacak biri neleri hazır etmeli? Hiçbir şey yani stajda her şekilde işiniz bir zor olacak. Benim şu an ajandamın olması güzel oluyor. Çünkü hangi işi hangi güne yetiştirmem gerektiğini spesifik bilebiliyorum. O yüzden ajanda bence gerçekten bir must. Ee, başka iş kolaylaştıran sırt böyle masalara takılan sırt şey yok, sandalyeye takılan sırt şeyleri falan olabilir belki. Ama bilmiyorum. Onu zamanla göreceksiniz. Benim sorum şu, hangi üniversitede okudunuz diye sormuş biri. Koç Üniversitesi'nde okudum. Kurumsalda çalışmak nasıl, seni zorlayan kısımları neler? Arada bir kendim açıkçası böyle plazadaki bir denek faresi gibi hissediyorum. Çünkü çok kalabalık, metrolar çok kalabalık, plazalar kalabalık falan böyle. Ya genel İstanbul çok kalabalık. Hatta o İstanbul kaosunu da hiç sevmiyorum. Yarın bugün İstanbul'a taşımak ister miydim? Vallahi isterdim.
Ya kalabalık, kaotik geliyor bana birazcık. O trafik, işe giderken böyle kendimi denek gibi hissediyorum. Ee, kurumsalda çalışmanın ama ekstra bir şey yok. Yani bence bu birazcık İstanbul'da çalışmakla alakalı bu deneklik hissi. Kurumsalda çalışmak yani daha kolay oluyor demeyeceğim de mesela bilgisayarım bozuluyor. Hemen halleden orada çalışanlar oluyor. Yemek, içmek daha kolay oluyor. İmkanları daha geniş oluyor. Bence kurumsal çalışmak tam ben şu an çok memnunum en azından. C V hazırlarken yani, yani C V ile alakalı çok soru gelmiş. Diliyorsanız yorumlarda bekliyorum sizi. Eğer isterseniz C V ile alakalı ve, e, staj bulma ve mülakat sürecimle alakalı iki ayrı video çekebilirim. Bunu bana söyleyin. Ücret beklentisi sorulduğunda sence nasıl bir cevap vermeliyiz? Bence şöyle bir cevap verin. Ya ortalama arkadaşlarımdan hani direkt şu an cümle spesifik bu olmasın ama bir dakika şu an ben ne derdim? Çevrem yaptığım araştırmalara göre şu an sizinle aynı koşullara sahip olan ofislerin şu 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 bandında verdiğini duydum. Ben de o band aralığında biraz aşağısı biraz üstü biraz aşağı, biraz altı biraz üstü olacak şekilde bir maaş beklentim var. Tam cümle bu değil ama hani bu, bunu evirip çevirebilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar. Şu anda gelen soruların aşağı yukarı hepsi zaten aynı. Olabildiğince cevapladım. Ekstra sorularınız olursa yorumlara yazın, mutlaka cevaplayacağım onları da. Ee, dediğim gibi ayrı bir video başlığınız olursa isteğiniz benden onları da seve seve cevaplarım. Sizi kocaman öpüyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.